Yasak Aşk Part 1. Umarım beğenirsiniz. Sabah oldu. Gidip hemen kahvaltı yapayım. Karnım çok aç. Yemek çok güzeldi. Kendime geldim. Umarım birazcık dışarıda gezeyim hadi. Ah merhaba. Adın ne senin? Benim adım Mimi. Ay ne güzel adım varmış. Ah gezinmekten çok yoruldum. Biraz şuraya oturayım da. Vay canına, yüzüm kızardı. Bu kadar güzel bir kız hiçbir zaman görmemiştim. Acaba... Evet, yapacağım. Burası boş mu acaba? Ha? Ah, evet burası boş. Pekala, oturabilir miyim? Tabii ki de oturabilirsiniz. Ay. Ah, olamaz. Onunla konuşamıyorum bile. Utangaçtan ölüyorum. Çok yakışıklı bir çocuk ama çok utanıyorum. İsmini mi öğrensem acaba? Affedersiniz, isminizi sorabilir miyim? Benim adım Mike. Mike mı? Çok güzel bir isimmiş. Ben de Sakızcık. Sizin isminiz de çok güzel hanımefendi. Çok teşekkür ederim. Arkadaş olalım mı? Pekala. Hobileriniz nedir acaba? Ortak yönlerimiz olabilir belki. Hobilerim mi? Kuyruğumu kovalamak, yemek yemek, ondan sonra uyumak. <laughs> Onlar günlük şeyler. Hobilerinizden kastediyorum. Ha, o zaman kuyruğumu kovalamak, yemek yemek, uyumak. Ah, çok komiksiniz. İşte bu da ortak yanımızdan birisi. Ah, sizden çok hoşlandım. Affedersiniz. Yok hiç. Benim gitmem lazım. Görüşürüz. Vay canına. Bu gerçek miydi şimdi? Her neyse, ben de eve gideyim. Belki yarın onu burada görebilirim.
Anne anne ben geldim. Ah kızım. Benim ödümü kopardım. Bu kadar niye geç kalıyorsun? Affedersin anne. Affedersin anne ama arkadaş edindim de. Kimmiş bakalım arkadaşın adı ne? Erkek kız. Bir kere erkek. Adı Mike. Ve komik birisi. Pekala. Şimdilik sana güveniyorum. Ay bu kadın ne kadar da garip ya. Her neyse ben... Ah, uykum geldi. Kızım. Kızım. Hadi uyan. Sabah oldu. Ne? Sabah mı oldu? Ah, pekala. Hemen kahvaltı edip parka gidiyorum anne, tamam mı? Tamam kızım. Haydi bakalım kahvaltıya. Ah anne çok teşekkür ederim. Çok güzelmiş. Hadi görüşürüz. Görüşürüz kızım. Ay kaç kere söyleyeceğim. Hadi şunları toparla. Ah, geç kalmamışımdır umarım. Onu görmeyi çok istiyorum. Ah, orada beni hala fark etmediğine inanamıyorum. Ben seslensem mi acaba? Acaba beni fark etmiştir midir? Utangaç olduğum için utangaçlıktan ölüyorum. Ah, olamaz. Ah, merhaba. Ah, merhaba. Yine görüştük. Çok mutlu oldum. Ah, ben de. Her neyse. Nasılsınız? İyiyim. Ve size bir soru soracaktım. Evet. Benimle çıkar mısın? Affedersiniz. Çıkmak mı? Evet. Tabii ki de sizinle çıkarım.